Çörek otunun faydaları. Yüzyıllardır tüketilen çörek otu ve yağı tam bir şifa kaynağı olan yapısıyla birçok hastalığa karşı vücudu koruyor. Aklınıza gelebilecek her türlü hastalığa karşı koruyucu görevi görür. Tam bir şifa kaynağı olan çörek otu ve yağıyla hemoroid sorununu yok eder. Doğanın sunduğu mucizelerden biri olan çörek otunun sahip olduğu mikrop öldürme özelliği ona doğal bir antiseptik olma avantajı kazandırır. İçerisindeki timokinon adlı bileşen bağışıklık sistemini destekler. Kanserle savaşta en güçlü besinlerden biri olan çörek otu, diyabete ve insülin direncine karşı savaşır ve bu sayede vücuttaki kronik iltihabı giderir. İşte çörek otu ve yağının faydaları. Çörek otu yağını salatalarınızda ve yoğurtta kullanabilirsiniz. Tohumlarını havanda dövüp yağını çıkararak ve bu yağı salatalara ya da yoğurdun içine karıştırarak tükettiğinizde kansere karşı vücut direncinizi arttırmanız mümkün. Yapılan araştırmalara göre çörek otu yağından elde edilen timokinon maddesinin karaciğer, pankreas, göğüs, mide, kolon ve beyin kanserlerini önlemede, hastalığın seyrini yavaşlatmada etkili bir besin. Bu araştırmalar timokinon maddesinin güçlü antioksidan ve antikanser özellikleri ile agresif kanserin yayılma hızını yavaşlattığını da göstermiştir. Hemoroidi bitiriyor. Çörek otu ve yağı içerdiği vitamin ve minerallerle hemoroid yani basur içinde iyileştirici bir etki sağlar. Hemoroid sorunu yaşayanların kullanabileceği bir yağdır. Karaciğer dostu. Toksinler, ilaçlar, kimyasallar gibi vücuda dışarıdan alınan yabancı maddelerin uzaklaştırıldığı organ karaciğerdir. Çörek otu aktif bileşenleriyle karaciğerde hasar oluşturan maddelerin girmesini önler ve buradaki toksik madde oluşumunu engeller. Sağlıklı kilo vermeye yardımcıdır. Çörek otu vücutta stres oluşturarak hasara yol açan serbest radikal moleküllerine karşı antioksidan sistemi harekete geçirir. Bunu sağlayan en özel bileşeni timokinon olsa da bunun yanında vücuttaki yabancı maddeleri yok eden moleküller olan karvakrol ve flavonoidler de antioksidan kapasite oluşumuna katkı sağlar.
Çörek otunun pankreasın insülin üreten hücreleri olan beta hücrelerinde radikallerin oluşturduğu stresi azaltarak insülin direncini önlediği ve sağlıklı bir şekilde kilo vermeyi desteklediği yönünde de bir çalışma bulunmaktadır. Cilde parlaklık verir. Çörek otu protein ve su içeriği ile cildin kurumasını önleyerek gün boyunca nemli kalmasını sağlar. Bu sayede cildi parlak ve canlı bir görünüme kavuşturur. Cildin yapısında bulunan protein yapının daha aktif çalışmasını sağlayarak akne ve sivilce oluşumunu önler. Ciltte oluşan yaraların sedef, dermatit gibi deri hastalıklarının hızla iyileşmesini sağlar. Alzheimer'dan korur. Çörek otunda timohidrokinon bileşeni enzimatik reaksiyonlar yoluyla beyinde sinir iletiminde görevli olan bir nörotransmitter olan asetikolin aktivitesini arttırır. Özellikle konsantrasyonu zor sağlayan bireylerde kolay odaklanmayı sağlar ve hafızayı güçlendirir. Alzheimer, Parkinson gibi sinir sistemi hastalıklarına karşı koruyucu özellikler gösterir. Çörek otunu kullanmadan önce doktorunuza danışmakta da büyük bir fayda var. Herkese sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.